Ey rahmeti her şeyi kuşatan, kullarını affıyla dirilten yüce Rabbimiz, sana yönelmiş kalplerimizle huzurundayız. Bizleri kapından boş çevirme, hayatın telaşı içinde yorulan gönüllerimizi Cuma'nın sükunetiyle dinlendir. Zihnimizi dağıtan düşünceleri sustur, kalbimizi sana bağlayan bağları kuvvetlendir. Sadece darda kaldığımızda değil, her halimizle sana yönelen kullarından eyle. Unuttuğumuz şükürleri bize hatırlat. Ertelediğimiz tövbeleri bugün nasip eyle. Ey kalpleri bilen, niyetleri tartan hikmet sahibi Rabbimiz! Sözlerimiz doğru olsa bile kalplerimizde eğrilik varsa bizi ıslah eyle. İbadetlerimizi alışkanlık olmaktan çıkar. Şuurla yapılan kulluk haline getir. Namazlarımızı huzurla, dualarımızı teslimiyetle eda etmeyi nasip eyle. Cuma'nın bereketiyle bize sabır, basiret ve doğruyu yanlıştan ayıracak feraset ihsan eyle. Ey affı bol olan, tövbeleri geri çevirmeyen merhametli Rabbimiz! Geçmişte bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz tüm günahlarımızı affet, pişmanlığımızı samimi kıl, tövbelerimizi kabul edilmişlerden eyle. Bizi eski hatalara geri döndüren alışkanlıklardan uzaklaştır. Kalplerimizi kinle değil, merhametle doldur. Dilimize hikmet, ellerimize hayır nasip eyle. Ey kullarını yalnız bırakmayan, her duayı vaktinde karşılayan yüce Rabbimiz, ailelerimizi koru, evlerimize huzur indir, aramızdaki muhabbeti arttır, kırgınlıkları gider, bizleri birbirine yük olan değil, birbirine destek olan kullarından eyle. Cuma günü hürmetine işlerimize bereket, ömürlerimize hayır, sonumuza güzellik ihsan eyle. Ey kalplerin gerçek sahibi, dönüşlerin kabul edicisi Rabbimiz, ömrümüzü sana yakın geçirmeyi nasip eyle. Son nefesimizde imanımızı muhafaza eyle. Hesabımızı kolay, mizanımızı ağır, akıbetimizi hayırlı kıl. Bizden razı ol ya Rabbi, bizi affet, bizi merhametine ve cennetine al Allah'ım. Ey gönüllere sekinet indiren, darlıkta genişlik veren Rabbimiz, bazen ne isteyeceğimizi bilmediğimiz anlar oluyor. İşte o anlarda kalbimizin dilini sen oku ya Rabbi. Biz söylemesek de sen ihtiyaçlarımızı biliyorsun. Bize yük olan değil, bizi olgunlaştıran imtihanlar ver. Sabrımızı taşıran değil, bizi sana yaklaştıran yollar aç. Cuma'nın huzuruyla acelemizi yavaşlat, öfkemizi yatıştır.
Kalbimizi mutmain eyle. Ey kullarını adım adım terbiye eden hikmet sahibi Rabbimiz, bizi bir anda değil, istikrarla güzelleştir. Bugün dünden daha iyi, yarın bugünden daha hayırlı kullar eyle. Gözlerimizi haramdan, dilimizi yalandan, kalbimizi nifaktan muhafaza eyle. İçimizle dışımızı bir eyle. Bize helali sevdir, haramdan tiksindir. Doğruyu savunacak cesaret, yanlıştan dönecek tevazu nasip eyle. Amin.